Ebru ile uzunca bir zamandır birlikte seyahat etme düşüncemizi gerçekleştirerek 25 Eylül'de İzmir'e gittik. Ve arkadaşımız Raif İzmir'de yaşadığı için bizi 2 gün boyunca harika bir şekilde gezdirdi. İşte İzmir maceramız.
Günaydın, bugün 26 Eylül, pardon 25 Eylül Pazar günü ve biz Ebru ile birlikte İzmir'e gidiyoruz. Hayatımda ilk defa uçağa geç kalmış olabilirim. 9.20'de uçağımız ve ben hala metrodayım. Saat 7'yi çeyrek geçiyor. Umarım yetişebileceğim. Şu an havalimanındayım ve kapıya doğru gidiyorum. Geç kalmadım. Gelmeyi başardım.
Numaralı çıkış kapısından yolcu lütfen dikkat. Anadolu Jet Hava Yolları TK 7218.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Günaydın. Günaydın. Please fasten bütün koltuk aralıklarına girerek yerleştiriniz. Teşekkür ederiz. Dear guests.
Ebru Avrupa yakasında, ben de Anadolu yakasında oturduğum için İzmir Havalimanı'nda buluşma kararı aldık.
Ve indim, şimdi Ebru ile buluşacağım. Bagaj olmadığı için her şey çok daha hızlı oluyor. Hala uyuyor gibiyim. Sesim açılmadı kimseyle konuşmadığım için. Şimdi boyoz yemek istiyorum. Boyoz. Evet, İzmir'e gelme sebebimiz boyoz olabilir.
Ve buluştuk videosunu çektiğimi sanarken aslında çekmemişim. Her neyse buluştuk, eşyalarımızı bıraktık ve şehri dolaşmaya çıktık.
Yalnız bu sokak çok güzel.
No 42'ye geleceğiz. İlerleyen saatlere daha açılmadı.
Burada şu geçtiği kafe ne?
Evet.
Çok tatlı duruyor.
Açılmamış bak ben dedim. <laughs> O İzmirliler açmıyor kafelere.
<laughs>
Hepsi uyuyor. Evet şimdi boyoz yemeye mi gidiyoruz? <laughs> Biz boyoza taktık kafayı yalnız.
Evet.
Ben şimdi yemeye başladım.
<laughs>
Açtılar. Burası bir de açılacak bayağı.
İlk olarak boyoz yemek için Dostlar Fırını'na gittik.
Boyoz yemeye geldim. Ama aynadan çok güzel çıkıyor ha.
İlk boyoz zamanı. Deneyeceğim.
Neyli aldınız? Çikolata ve peynir. Peynir galiba evet. Haydi.
Boyozla bir süre aşk yaşadıktan sonra sokaklarda biraz dolandık
Burada renkli borular vardı.
Şu an fotojenik bir
Onların kaldı.
Bunlar çok net turist.
sokağa geldik. <laughs> Yalnız bazen video çektiğimi sanıp videoyu çekmiyorum.
Bunu yapma.
Evet, bende de oluyor ya.
<laughs> Çok tehlikeli bir durum.
ve Münire'ye gazoz içmeye gittik. Çikolata gazoz efsaneydi.
Safranbolu mu?
Safranbolu mu? Safranbolu mu?
Hangisi? <laughs> Bilmiyorum, karar veremedim şu an. Safranbolu olsun.
Safranbolu.
Ben çikolata istiyorum.
Çikolata.
Hindistan cevizi.
Tabii.
Çünkü stories'e çok aktif olacağım dedim. Biraz aktif olmam lazım.
<laughs> Ebru hangi sözünü tutmuş ki acaba? <laughs> Videoları da bitiriyordum.
Arkadaşlar videolar bittiğinde parti.
Tamam.
Nereden gidiyoruz?
Şapşalız.
Şey mi söyledin ya.
Gizem'in defterleri, kartpostalları. <laughs>
Gizem'e buradan sevgiler.
Şundan feci gözüm var. Şu benim olacak gibi ama ne gün bilmiyorum.
Aa, çok güzel bir şey.
Onun bedeni var. Çok pahalı yapmışlar ya.
Çok tatlısın.
Nereye geçelim?
Yakalandım Ebru.
Evet, Bengisu.
Sanatsal çalışma.
Bengisu artık profesyonel takılıyor. Ben yanında gerçekten amatör kalıyorum yani.
Asansöre gidiyoruz.